Şimdi geliyoruz asıl konumuza. Yani İslam dünyasında Rönesans neden yaşanmadı? Bir başka deyişle İslam dünyası Rönesans'ı neden ıskaladı? Daha önce üç soruya değindik. İşte Rönesans'ı ve reformu kısaca tarif etmeye çalıştım. Diğer yandan Rönesans'ı doğuran toplumsal koşullar ve Rönesans ve reformasyonun arkasında olan toplumsal sınıflara değindim. Ve diğer yandan da Rönesans ve reform arasındaki ortak ve farklara değindim. Şimdi geliyoruz İslam dünyasında neden Rönesans yaşanmadı? Şimdi şöyle söyleyelim. İslam dünyasında bir Newton, bir Galile ortaya çıkmadı. İslam dünyasında bir Kant, bir Hegel çıkmadı. Eğer başka ülkelerde çıkmışsa onu hiç duymadım ama genel olarak İslam dünyasında bir Galile ve Newton'un çıkmadığı bilinen bir olgu. Şimdi İslam ülkelerinin geri kalması meselesi karmaşık bir meseledir ve bu konuda İslam ülkelerinin geri kalması konusunda üç temel görüş var. Şimdi birinci görüş diyor ki İslam ülkeleri İslam dininin kendisinde bulunan bilim ve felsefe karşıtlığından dolayı İslam ülkeleri geri kaldı ve gelişemedi. Yani İslam'la direkt bağlantılı olarak izah edenler var. Bunlar kimler? Bu, bunların görüşlerine değineceğim. İkincisi, İslam ülkeleri geri kaldı, doğru. Fakat diyor, bu İslam'dan kaynaklanmıyor da başka nedenlerden kaynaklanıyor, dış faktörlerden kaynaklanıyor. İşte bazıları Haçlı Seferleri, Moğolistan istilası gibi dış faktörlerle izah edenler var. Bunlar kimler? Bunlara değineceğim. Üçüncü de, üçüncü görüşte İslam ülkelerini, İslam dünyasının geri kalmasını hem İslam'ın da var olan bilim ve felsefe karşıtlığına hem de dış faktörlere, işte Moğolistan istilası, Haçlı Seferleri, onlara dayandıran yaklaşım. Ben bu üçüncü görüşe yakın olan biriyim.
Şimdi gelelim e, İslam ülkesi ülkelerinde geri kalmanın nedenini İslam'a dayandıran görüşlere. Şimdi burada iki ismi anacağım. Birincisi Ernest Renan, ötekisi de Max Weber. Ernest Renan üzerine ayrı bir video yapmıştım. Ernest Renan ne demişti? Demişti ki iki görüş ileri sürmüştü, iki tez ileri sürmüştü. Araplar felsefe ve bilime yatkın bir halk değil. Bunu biraz ırkçı bir yaklaşım olarak değerlendirmiştim. İkinci olarak da diyor ki dokuzuncu ve on birinci asır arasında bir gelişme gösterdiler. Fakat bunun nedeni e, Süryanilerin antik Yunan eserlerini Arapçaya çevirmeleri ve felsefeye yakın olan İranlıların egemenliğiydi. E, bu nedenle bir dönem bir ilerleme sağlandı. Örneğin İbn Sina aslında İranlı bir düşünürdür. Bugün onun Özbekistan'da olduğunu ileri sürenler var. Ancak Özbekistan e, İbn Sina zamanında Pers İmparatorluğu'na dahildi. Onun bir parçasıydı. Evet, Ernest Renan'ın söylediği hakkında kısaca bu kadar. Ee, İslam'ın geri kalmasının İslam'dan kaynaklandığını ileri süren bir diğer düşünür ise Max Weber'dir. Max Weber neler demiş? Ona bir bakalım. Bilindiği gibi Max Weber Avrupa'da kapitalizmin gelişmesinin nedenlerini Kalvinizme dayandıran bir düşünür. Yani Protestan etiğiyle kapitalizm arasında bir ilişki kuran, Protestan etiğin kapitalizmin gelişmesine katkıda bulunduğunu söyleyen düşünür. Bilindiği gibi Max Weber, Marx'ın karşısına çıkarılmış bir düşünürdür. Çünkü Marx kapitalizmin gelişmesinin sömürge ülkelerden aktarılan sömürü sayesinde kapitalizmin geliştiğini vurgular. Yani kapitalizmin tarihi kan ve şiddetle yazılmıştır der Kapital adlı eserinde. Fakat Max Weber Alman emperyalizmin bir sözcüsü olarak ona uygun bir şekilde davranmaktadır. Şimdi Max Weber ve Durkheimer hakkında bazı önemli yazarlar şöyle bir eleştiride bulundular. Dediler Max Weber de Durkheimer gibi milli körlüğe saplanmış kişidir diyor. Dolayısıyla bunlar hep milli bir bakış açısından, sınırlı bir bakış açısından dünyayı ele almaya çalıştılar.
Şimdi Max Weber'in e, İslam konusundaki yazılarının bitmediği söylenilir. Ama yine de İslam konusunda yapmış olduğu bir takım değerlendirmeler var. O değerlendirmelere değineceğim. Çeşitli kaynaklardan türettiğim altı tane neden var. Yani Max Weber İslam'ın geri kalması konusunda altı neden ileri sürüyor. O nedenlere kısaca değinmek istiyorum. Şimdi diyor ki İslam e, dinindeki kadercilik ve öteki dünya için yaşamaya yönelik eğilim nedeniyle Rönesans ve Reformasyon yaşanmamıştır. Bu nedenle kapitalizm de gelişmemiştir. İkinci olarak İslam ülkelerindeki yönetimler despotik ve otokratik rejimlerdir. Burada keyfi bir hukuk vardır. Keyfi bir hukuk yaygın bir durumdur. Diğer yandan İslam ülkelerinde devlet sürekli olarak ticarete ve ekonomiye geçmişte müdahale ederek bunların gelişmesini engellemiştir. Üçüncü neden olarak İslam toplumlarında İslam devleti ve hukuku toplumdaki tüm alanları denetim altında tuttuğundan dolayı bireyselliğin ve özgür alanın oluşumunu engelledi. Çünkü dinin toplumun her alanına müdahale etmesi bireyselliği ve özgür bir ruhun gelişmesini engellediğini ileri sürüyor. Dördüncü neden olarak diyor İslam dininde bir fetih ruhu var. Fetih ruhuna dayanan bir savaş ahlakı var. Tabi bu fetih ruhu ve savaş ahlakı iç dinamiklerin gelişmesini engellendi. Çünkü savaş ganimetleri nedeniyle içeride üretimi artırmak için, yatırım yapmak için bir çaba gösterilmedi. Dolayısıyla sanayiye yönelik girişim ruhu gelişmedi bu ülkelerde. Diğer taraftan ilginç bir noktaya çekiyor ki bunu Türkiye'de gözlemlemek de mümkün. İslam ekonomisinde servet üretime devam etmenin şartı olarak değil, iyi yaşamanın ve iyi geçinmenin aracı olarak görülür. Yani üretmeden tüketme gibi israf ekonomisi olduğu için bu ülkelerde sanayi de gelişemez demeye getiriyor. Altıncı nokta ise İslam dini ona göre ilk ortaya çıktığında şehirli aydınların değil, ganimet, fetih ve cinsel arzularını tatmin beklentisiyle motive edilmiş bedevi silahşörlerin dini olarak doğdu.
Böyle e, e, iddialarda bulunuyor. Bunların ben bazılarına katılmıyorum ama onu adamın görüşlerini objektif bir şekilde anlatma gereği duydum. Şimdi gelelim ikinci görüşe. Neyi kastediyorum? Yani İslam ülkelerinin gerilemesini kabul eden ama bu gerilemenin İslam dininden değil de dış faktörlerden kaynaklandığını ileri süren görüşe. Bunların Türkiye'deki en önemli temsilcilerinden biri İslam bilim tarihçisi Fuat Sezgin. Şimdi burada Fuat Sezgin'in görüşlerine kısaca değineceğim ama hakkında kısa bir bilgi vermek isterim kiminle muhatabız diye. Şimdi Fuat Sezgin bin dokuz yüz yirmi dört yılında Bitlis'te doğup ve iki bin on sekiz yılında, yani altı yıl önce İstanbul'da vefat eden biri. bin dokuz yüz kırk üç ve elli bir yılları arasında İstanbul Üniversitesi'nde Alman şarkiyatçı Helmut Ritter ile tanışır ve ondan sonra yaşamda son derece önemli bir dönüm noktası olur. Çünkü İslam tarihi konusunda uzman olan Helmut Ritter onu İslam tarihi konusunda araştırmaya yöneltir. Hatta onun anlattıkları, yani Helmut Ritter'in anlatmış oldukları onu öylesine etkiler ki artık ömrünü İslam bilim tarihine yöneltmiştir. Çünkü Helmut Ritter şunu söyler: en büyük matematikçiler İslam dünyasından çıkmıştır. Tabi bu söz Fuat Sezgin üzerinde büyük bir etki yapar ve bu etki sayesinde de daha sonra İslam dünyasındaki bilim tarihiyle ilgilenmeye başlar. Şimdi Fuat Sezgin esas olarak geçmişte İslam ülkelerdeki bilimle ilgileniyor. Yani ağırlık noktası geçmişteki bilimi açığa çıkarmak. Ama günümüzde İslam ülkelerinin geri kalmışlığı konusunda çok az şey söylüyor. Neler söylüyor onlara da değineceğim. Şimdi Fuat Sezgin üzerine hakemli bir e, dergide yayınlanan bir makale okudum. O makaleden kısa bir alıntı okumak istiyorum. <clears throat> Şöyle diyor. Fuat Sezgin'in yaptığı araştırmalara göre birçok bilimin temelinde bulunan kimya bilimi Cabir Hayyan isimli bir Müslüman bilim adamı tarafından icat edilmiştir. Matematikteki sıfır rakamı bilim dünyasına İbni Heysem tarafından kazandırılmıştır. Logaritmanın kurucusu El-Harazmi'dir. İlk haritalar Müslümanlar tarafından çizilmiştir.
İslam dünyasında birçok bilim dalında çok yönlü bilim adamları yetişmiştir. Örneğin Biruni diyor bu yazar, Sezgin tarafından dile getiriliyor. Matematikçi olmasının yanı sıra aynı zamanda coğrafyacıdır. Matematiksel coğrafyayı bağımsız bir disiplin haline getirmiştir. Burada bir şöyle bir açıklama gereği duyuyorum. Birçok yazıda İslam felsefesi ve İslam bilimi kavramları geçmekte. Ben bu kavramların yanlış olduğunu düşünüyorum ve şöyle temellendiriyorum. Yani iki nedenden dolayı bunun yanlış olduğunu söylüyorum. Çünkü dinler esas olarak inancı temel alırlar. Aklı değil. Dinlerdeki akıl bazılarının sandığı gibi özgür bir akıl değil. Bilimlerin ve felsefelerin gerek duyduğu akıl değil. Dinlerin öngördüğü akıl inanca itaat eden akıldır. Dolayısıyla İslam bilimi iki sözcüğün yan yana gelmesi tezattır benim açımdan. Çünkü İslam dini temel alır, bilim özgür aklı temel alır. Dolayısıyla bu sözcük yanlış. Keza İslam felsefesi de öyle. Şimdi doğru betimleme şöyle olabilir. Yani İslam ülkelerinde yapılan bilim ve felsefe. Ya tamam, Türkiye ya da işte İran bir İslam ülkesidir ama orada felsefeyle, bilimle uğraşmaya çalışanlar olur. Ama İslam'ın kendisinin bir felsefesi, bir bilimi olmaz. Özgür akla dayanan bir bilimi, felsefesi olmaz. Bu açıklamayı yapma gereği. Neyse, bu açıklamadan sonra e, Fuat Sezgin'in İslam ülkelerinin geri kalmışlığı konusunda söylediklerine, o özellikle gerileme sözcüğünden ziyade İslam ülkelerinin donuklaşmasından bahseder. Bazen gerileme kavramını da kullanır ama mesela yazmış olduğu bir makalede İslam ülkelerinin donuklaşmasının sebepleri meselesidir. Yani burada gerileme yerine donuklaşma kavramını kullanılır ve İslam ülkelerinin donuklaşmasını dış faktörlere dayandırır. Üç faktör olarak burada gündeme getirir. Birincisi Haçlı seferler ve Moğol istilası. Çünkü bilindiği gibi Moğollar gerçekten Bağdat'ı yakıp yıktılar, kütüphaneleri yıktılar, kitapları yaktılar, on binlerce insan öldürdüler, hatta yüz binlerce insanın öldürüldüğü dile getiriliyor.
Fuat Sezgin'e göre İslam'ın donuklaşmasının, geri kalmasının diğer bir nedeni Avrupa'nın yeni coğrafyaları keşfetmesi. Üçüncü neden de İslam'ın, İslam dünyasının İspanya ve Portekiz'i kaybetmesi, yani Endülüs'ü kaybetmesi. Bu üç nedene dayanarak İslam ülkelerinin gerilediğini, donuklaştığını ifade ediyor. Fakat doğrusunu söylerseniz onun argümanları beni ikna etmedi. En basit nedenden dolayı. Çünkü birçok araştırmacı İslam ülkelerindeki gerilemenin Moğol istilasından önce başladığını ortaya koymuş. Dolayısıyla e, Moğol istilası ile izah etmek gerçekçi e, bir şey değil. Moğol istilası elbette önemli bir rol oynamıştır. Fakat talidir, ikincil bir nedendir. Asıl neden değildir yani. Yani burada Moğol istilası, istilasının e, rolünü küçümsemek istemiyorum. Mutlaka gelişmenin önünde büyük bir engel teşkil etmiştir. Ama gerileme dediğim gibi daha önce başlıyor. Şimdi diğer taraftan anlattıklarından kafama takılan bir soru şu. İşte diyor ki Avrupa ülkeleri yeni coğrafyaları keşfettiler. İşte tabii aklıma şu soru takılıyor. İslam ülkeleri niçin yeni coğrafyayı keşfedemediler? Niçin oralara yönelmediler? Niçin Avrupalılar başka coğrafyaları keşfetmeye çalıştılar? Tabii e, bu sorular insan aklında takılınca onun İslam'ın gerilemesini yalnızca dış nedenlere dayandırması ikna edici olarak görünmüyor. Şimdi, fakat bazen ilginç bazı noktalara da dikkat çekiyor. Sanki orada İslam'ın e, geri kalması İslam'ın kendisinden kaynaklanmış gibi bir intiba e, doğuyor. Mesela bir İslam ve bilimle ilgili bir kitabında e, ilginç bir yerde ilginç bir şey yazıyor. Şöyle ki mesela teknik bir cihaz geliştirmek için makinelerin tasarımlarını ve perspektiflerini çizmek gerekir. Şimdi teknik içerikli çizimler konusunda İslam dünyasındaki alimler bu çizimden ürküyorlar. Diyor ki Avrupa teknik alanlarda, o çizim alanlarında İslam dünyasından daha becerikli ve daha üstün olduğu için İslam geride kalmıştır. Tabi burada şu gündeme geliyor. Teknik çizimlerden ürkmenin kaynağı ne?
Kanımca İslam dünyasında resim ve heykel yapma yasağı, işte çizim yapmanın da çizim yapmaktan ürkmenin de nedenini oluşturduğunu düşünüyorum. Yani resim yasağı ve heykel yasağı insanın yaratıcılığının önüne engel koyan yasaklar. Dolayısıyla İslam kültüründe insan yaratıcılığının önüne engel konulduğu için felsefe ve bilimin önüne de engel konulduğunu düşünüyorum. Şimdi İslam ülkelerinin geri kalmışlığı konusunda üçüncü görüş ise İslam ülkelerinin geri kalmasını hem iç nedenlere hem de dış nedenlere dayandırıyor. Şimdi bu iç nedenler nelerdir, dış nedenler neden, nelerdir? Onlara değinmek istiyorum. Burada bazı notlar almıştım. Önümde dursun. Şimdi en önemlisi içtihat kapısının kapanmasıdır. Şimdi içtihat ne demek? Önce onu açıklayalım. Yani içtihat, içtihat demek eğer bir sorun, hani içtihat Kur'an ve sünnette çözümü bulunmayan meseleleri yetkili bir İslam aliminin aklı muhakeme yoluyla çözüme bağlaması demektir. Yani diyelim ki yeni bir sorun ortaya çıktı. Şimdi bu sorunu çözmek lazım. Fakat ne Kur'an'da ne de hadislerde diyelim buna uygun bir çözüm var. Ne yapacaksınız? Şimdi içtihat diyor ki akılcı bir çözüm bulmak lazım. Bilindiği gibi Mutezile'de hareketi de böyle akılcı bir çözüm üretmeye çalışan bir şeydi. Dolayısıyla içtihat kapısının kapanması, burada şunu da vurgularım, Moğolların saldırısından önce oldu. Dolayısıyla akla başvurularak yeni Kur'an'da olmayan ve sünnette olmayan yeni sorunların çözümü için akla başvurmak engellendi, engellendiği için içtihat kapısının kapandığı söylenir. Şimdi ikinci neden, yani iç neden, İslam dünyasının gelişemesinin ikinci içsel nedeni doğa ve dış dünyaya önem vermeyen kaderci anlayış. Şimdi e, galiba Ernest Renan'dı, bir yazısında şöyle diyordu: İslamcı insanların en son söylediği Tanrı her şeyi iyi bilir. Tabi Tanrı her şeyi iyi bilirse insan doğayı kavramak için bir çaba göstermez. Bir de doğayı inceleme çabası Tanrı'nın işine karışmak olarak algılandığı için Doğa bilimleri konusunda da yeterli bir atılım gösterememiş İslam dünyası. Üçüncü, e, yani üçüncü neden feodalizmi aşacak finans ve ticarete dayanan bir burjuva sınıfının ortaya çıkamaması. E, dördüncü neden mezhep çatışmaları nedeniyle yaşanan siyasal istikrarsızlıklar ki bu istikrarsızlıklar ve farklı mezhepler şöyle bir durum ortaya çıkarmıştır. Her devlet bir mezhebi desteklemiştir. Örneğin Türk sultanları Hanefi mezhebini, Nizam-ı Mülk ve Selahaddin Eyyubi Şafii mezhebini desteklemiştir. İspanya'daki ve Kuzey Afrika'daki İslami devletler ise Maliki mezhebini desteklediler. Dolayısıyla böyle e, siyasal istikrarsızlıklar ortaya çıkmıştır. Farklı devletlerin farklı mezhepleri desteklemesi nedeniyle. Siyasal çalkantılar ise, yani bu beşinci neden olarak, yeni ve üretken anlayışların önünü keserek skolastik anlayışı yaygınlaştırmıştır. Altıncı neden olarak da medreselerin bozulması, ezbere ve nakilci bir eğitim sisteminin yayılması sonucu da İslam ülkeleri geri kalmıştır. Dış nedenler konusunda, yani İslam'ın geri kalmasına neden olan dış nedenler, burada da yine bazı notlar aldım. Şimdi tabi Avrupa'da feodalizmi aşan bir burjuvazi ortaya çıkınca bu sınıfın ortaya çıkması İslam ülkelerinin gelişmesine, İslam'ın gelişmesine engel olmuştur. Diğer taraftan Avrupa ülkelerinin yeni ticaret yolları bulması nedeniyle İpek ticaret yolu önemini kaybettiği için İslam ülkeleri ekonomik bakımdan gerilemiştir. Bu ekonomik gerilemeye paralel olarak da din de daha muhafazakar, daha dogmatik bir hale gelmiştir. İpek yollarının olduğu işte dönemde, ticaretin gelişmiş olduğu bir dönemde İslam kültüründe önemli bir gelişme olmuştu bilimde, felsefede. Ama ne zamanki ekonomik gerileme başladı, ekonomik gerileşmenin sonucu olarak da din de daha çok dogmatik hale geldi. Fakat dediğim gibi İslam ülkelerindeki ulema gerilemenin nedenlerinin ekonomik değil de vay biz dinden uzaklaştığımız için doğru bir teşhis koyamadılar. Ee, İslam ülkelerinin gelişememesinin önemli nedenlerinden biri de Avrupa'nın sömürgeci faaliyetlerinin dünyaya yayılması ve tüm dünyayı ve İslam ülkelerinde sömürgeleştirmesidir. Dördüncü neden de Haçlı seferleri ve Moğol istilaları. Şimdi burada tabii hem iç nedenler hem dış nedenler önemli rol oynamıştır. Yani burada kısa bir şekilde İslam ülkelerinin geri kalması konusunda bazı iç ve dış nedenlere değindim. Şimdi bir ek yapmak isterim. O ek, eki şöyle ifade etmek isterim. Hristiyan dünyada Rönesans yaşanırken İslam dünyasında Rönesans'ın yaşanmamasının önemli nedenlerinden biri şudur. Yani bilindiği gibi Hristiyanlıkta Tanrı, Oğul ve Kutsal Ruh üçlüsü, üçlemesi vardır. Bu ne demektir? İsa Tanrı'nın oğlu olarak görülüyor. Şimdi Tanrı'nın oğlu olarak görülmesi, Tanrı'nın yaratıcılığının insana aktarılması demektir. Fakat İslam dünyası peygamberleri hiçbir zaman Tanrı'nın oğlu olarak görmemiştir.
Ee,
Hristiyanlıktaki e, baba, oğul, kutsal ruh üçlüsü insanın yaratıcı bir varlık olarak görülmesine yol açtığı için bu düşünce Rönesans'a gitmek için önemli bir zemin hazırlamıştır diye düşünüyorum. Diğer yandan İslam ülkeleri resim ve heykel yasağı getirerek insanın yaratıcı yeteneklerinin önüne engel koymuştur diye düşünüyorum. Sadece engel değil, bireyselliğin ve özelliğin gelişmesine de engel. Yani resim yapamazsan, heykel yapamazsan sanatını nasıl geliştireceksin? Resim yasağı ve heykel yasağı insanın yeteneklerinin gelişmesinin önünde önemli bir engel teşkil etmiştir diye düşünüyorum. Şimdiye kadar İslam dünyasında Rönesans'ın neden yaşanmadığını ve yaşanmadığı için İslam dünyasında reform, reformların başarısız olduğuna değindim. Ee, İslam dünyasında bundan sonra bir reformasyon yaşanır mı? Bu başlı başına ayrı bir soru. Yalnız şunu ifade edeyim. Burada anlattıklarım hiçbir zaman kitapların yerini tutmaz.
Yani şimdi bu Orkunoğlu bunları anlattı, artık biz İslam'ın e, geri kalmasını, iç nedenlerini, dış nedenlerini öğrendik gibi bir havaya takılmayın. Bunlar daha başlangıç. Çünkü bilgi ilerleyen bir süreç. Yeni bilgiler, yeni olgular başka şeyleri gündeme getirilebilir ama şimdiye kadarki bilgi seviyesi iç ve dış nedenler konusunda bunları gündeme getiriyor. Şimdi daha sonraki bir videoda esas olarak Rönesans ve Reformasyonu temsil eden kişilikleri ele almak istiyorum. Rönesans denince üç önemli düşünürü ele alacağım. Birincisi Erasmus, Rotterdamlı Erasmus. İkincisi Thomas More, üçüncü de Machiavelli. Bunlar Rönesans'ın son derece önemli tipik temsilcileri. Hangi anlamda, hangi özellikleri var? Bunlara başka bir videoda değineceğim. Aynı şekilde Avrupa'da yaşanan reformasyonun üç tipik temsilcisini, yani Martin Luther, Thomas Münzer ve Jean Calvin, bunları da ayrı bir videoda ele almayı planlıyorum. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.